Haberlere bakılırsa Altay'ın yeni teknik direktörü flash bir isim oluyor. Milli takımın eski teknik direktörü Mustafa Denizli e, Altay teknik direktörü olarak göreve başlamak üzere. Haberin detayları şöyle. T F F birinci Lig ekiplerinden Altay'da Başkan Özgür Ekmekçioğlu, Osman Özköylü'nün ardından takımın başına geçmesi için tecrübeli teknik direktör Mustafa Denizli'ye bir basın toplantısı düzenleyerek çağrıda bulundu. Mustafa Denizli ile bir gör-, görüşme gerçekleştirmediklerini iddia eden Ege ekibi basın toplantısı aracılığıyla teklifini yaptı. Gerçekten ilginç. Ee, şöyle diyor, kulübümüz için her zaman ve her koşulda en doğru ismi göreve davet ediyoruz. Sadece Altay'ın değil, Türk futbolunun en büyük efsanelerden, efsanelerinden birini, futbol yaşamı zaferlerle dolu bir ismi Altay'ın başında görmek istiyoruz. Mustafa Denizli'ye başarılarıyla her zaman gurur duyduğumuz kaptanımıza futbol yaşamında yazdığı müthiş öyküyü teknik direktörlükle taçlandırması için çağrı yapıyoruz. on sekiz yıl boyunca formamızı büyük bir başarı ve gururla taşıyıp sonraki kariyerinde kulübümüzde hiç görev almayan Altaylı Büyük Mustafa'nın bu çağrımıza olumlu yanıt vermesini, takımımızı hak ettiği başarılara taşımasını bekliyoruz demiş başkan. Ee, T F F birinci Lig'de playoff mücadelesi veren Altay'da Başkan Özgür Ekmekçioğlu, e, kulübün efsane futbolcusu Mustafa Denizli'ye teknik direktörlük görevi çağrısı e, yaparken e, tecrübeli teknik adam da Altay camiasına gerçekten sıcak mesajlar gönderdi. Mustafa Denizli bir açıklama yaptı ve dedi ki Altay'dan hiçbir ücret talep etmem mümkün değildir dedi. İçinden yetiştiğim, bir ferdi olmaktan gurur duyduğum Büyük Altay camiasından ilk kez böyle bir davet aldım. Öncelikle bu nazik davet için teşekkür ederim. Bu sezon çalışmama, çalışmama kararı aldığım için pek çok kulüpten gelen teklifi geri çevirdim. Ancak Mustafa Denizli olmamda en büyük katkısı olan kulübümün bu davetini geri çevirmem takdir edersiniz ki çok kolay değil. Altay'ın değerli yöneticilerinden iki ricam var. Birincisi, kulübün çok geniş bir kadrosu var. Bu kadronun verimli bir sayıya indirilmesi gerektiğini düşünüyorum. İkincisi ve en önemlisi, benim Altay'dan bir ücret talep etmem mümkün değil. Kendilerinden bana teklif etmeyi düşündükleri ücretin Mehmetçik Vakfı ile Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı'na bağışlanmasını rica ediyorum. Bu iki önemli konuda şartlar yerine getirildiğinde camiama olan gönül borcumu ödemeye ve elimden gelen tüm gayreti sarf etmeye hazırım. Çarşamba günü Sayın Başkan ile bir araya gelip bu nihai adımı atacağımızın bilinmesini isterim.
Kulüpten sızan bilgiler son dönemde bozulan moraller nedeniyle Mustafa Denizli'nin bir bomba isim olarak belirlendiği, camiayı bu şokla ayağa kaldırması, kaldırılmasının amaçlandığı söyleniyor. Mustafa Deniz, Denizli ile bir ön temasın sağlandıktan sonra bir adeta mizansen ile e, camianın ayağına, ayağa kalkması için bu e, süreç e, planlanmış. E, gidecek oyuncular konusunda da önceden bir anlaşma olduğu e, söyleniyor. Mustafa Denizli'nin talepleri e, bu konuda biliniyor. Yönetimle bu konuda uzlaşma sağlandığı belirtiliyor. E, ve e, bazı sorunlu oyuncuların zaten yönetim tarafından belirlendiği, Denizli'nin de onayı alındıktan sonra hafta sonuna kadar bazı kritik isimlerle, Altay kadrosundaki bazı kritik isimlerle yolların ayrılacağı ifade ediliyor. Altay ligin son iki haftasında önce Ümraniye deplasmanında ve sonra da ardından iç sahada Bandırmaspor'la oynayacak ve normal sezonu kapatacak ve muhtemelen çok olağanüstü bir şey olmadığı takdirde playoff için kolları sıvayacak.